Evet. Kimi istemişti Yıldız Tilbe'yi? Hattımızda Yıldız Tilbe. Alo.
Hastayım sana, dermansızım, başkayım sana, sana arsızım. Kurban olurum ben seni verene canım benim.
Ay Yıldız'cığım nasılsın?
Ay canım benim ya.
İyiyim annem, ne yapıyorum? Kurban olurum.
Hepimize sürpriz oldu bu.
Vallahi.
Özellikle Atilla herhalde şu anda yani kalbi durmak üzere.
Yok hiç durmasın.
Heyecandan, sevinçten.
Vallahi.
Ben böyle e, arayı yapmak için arıyorum vallahi Hande'm, biliyor musun?
Ay canım benim. O zaman ben Atilla ile bir iki dakika konuşursam benim hatırım için.
Va konuşurum. O kurban olurum ben onu verene canım benim.
Ay ben de sana kurban olurum vallahi.
Ha?
Ha, söyle annem söyle.
Ay, Hande Hanım, olay yeri incelemeyi çağırır mısınız lütfen ya?
Neyi neyi?
Olay yeri incelemeyi. Şu
Olay yeri inceleme.
Olay yeri inceleme.
an vuruldum, şu an vuruldum.
<laughs> Şu an vuruldum, olay yeri incelemeye çağırın diyor.
Olay... Ha, orada var bir tane olay yeri inceleme uzmanı Dürdane.
Yıldız Hanım nasılsınız? Nasılsınız efendim?
Ay ben size hayranım efendim.
Ya bırak dur, anlaşacağız dur.
Bir gün misafirimiz <laughs>
Eyvah.
Ay
Dürdane rol çalıyor.
Ya sen ne sınavcıymışsın ya?
Dür...
Yıldız Hanım.
Dürdane çok kıskanç Atilla, biliyorsun değil mi?
Buna, evet, evet, evet. Ben buraya niye bakıyorum bu herife ya?
Yıldız Hanım bir gün misafirimiz olun efendim.
Olacağım inşallah.
Ay bekliyoruz gerçekten programımıza.
Bekleriz efendim.
Atilla çok hayra, e, hayranın Yıldız'cığım.
Vallahi canım benim.
Ya sadece hayran.
Ben de
Ölüyor bitiyor senin
Vallahi
çok seviyorum.
için.
ya.
Ben çok yakıştırıyorum onları. Biliyor musunuz mu?
Kime?
Dürdane ile Atilla'yı.
Dürdane mi?
Vallahi.
Yıldız abla sen bir şey bilsin Allah'ın sorsa ya.
Bak Dürdane.
Yıldız Hanım yapmayın lütfen, kurban olayım ben size.
Kız Dürdane bak ne diyorum.
Yapmayın, nasıl yaparım, nasıl yola gideriz efendim.
Ya Yur... Ha?
O, olsun yakıştırıyorum kız. Vallahi. Deli deliyi dakikada bulurmuş. Vallahi. Dürdane e, şey diyorum bak.
Ya Yıldız Hanım ben size...
Sen
Ama efendim sizi istiyor.
ha söyle Atilla'm.
Evet evet. Olmazsa bu olur. Ne yapayım artık?
Dürdane bak e, çeyizinde Atilla'ya giderken otuz iki tane diş götür yanında ana.
Çeyizinde.
Vallahi.
Peki Yıldız'cığım bir şey soracağım.
Sor canım benim.
Sence Atilla hayatının kadınını bulabilecek mi? Yoksa bu türbünlerde mi çürüyecek bu adam?
Bu ne ya?
Vallahi Dürdanesi var onun. Evirsin çevirsin bence, ne bileyim.
Efendim onda bunda şundadır dedi. Size a, talip oldu, sonra bana talip oldu.
Ya ben ne bileyim.
Arada kaldı, ben bilmiyorum.
En son en son Bartın'la Nur abi talip olacak. Öyle geliyor bana ya. Bu ne ya?
Atilla bak konuşun bari, bak bir daha yakalayamazsın.
Dur, e, Yıldız Hanım. Vallahi benden iyisini bulamazsın. Bak geçinemeyiz diye korkma. Sen sahneye bırak ben çıkarım sahneye.
Ha.
Vallahi diyorum bak.
E, çalışır bakarsın bana o zaman.
Hmm. Vallahi bak olmazsa ben sahneye çıkarım beraber söyleriz ya.
Ha oldu.
Aa, olur vallahi, niye olmasın? Olur anne. Ben ben senin gibi adama çalışır bakarım be. Sen ne diyorsun?
Ay bravo
Ye bak bak.
Allah!
bravo.
Vallahi. Hande'yi de çok kıskanıyor. Vallahi zargana balığı gibi kadın.
Kim? Aa, aynıyız, sen de öylesin kız.
Kim?
<laughs>
Yıldız Hanım.
Vallahi kız ben kilo aldım.
Yıldız Hanım. Yıldız Hanımcığım.
Ha canım.
Darısı benim başım.
Yıldız Hanım.
Söyle annem.
Annem mi? Yıl...
Söyle kurban olayım. Söyle annem.
Ha onu de onu de. Yıldız Hanım sizi burada en yakın zamanda bekliyorum. Allah yazmışsa olur, inşallah yazmıştır, ne bileyim ya.
Tamam.
Yoksa burada kalacağız vallahi billahi ya.
İnşallah Dürdane'nin kınasına geleceğim.
Beni burada muhtaç etme, gene kurban olayım seni ya.
Val, Dürdane'nin kına gecesine geleceğim inşallah.
Ha. Ya Dürne'nin kına getirdi niye yiyorsun?
Dürdane'ye muhtaç etme diyor.
Dürne'nin kına yaksın be, sen gel buraya diyorum ya. Ha ha ya.
Vallahi Yıldız'cığım eğer buraya gelirsen bizi çok memnun edersin.
Evet ben de memnun olurum şahsen.
İnşallah geleceğim.
Çok keyif alırız seni ağırlamaktan.
Geleceğim. Çok keyifli bir program biliyorsunuz mu? Böyle izlerken hakikaten çok eğleniyorum.
Ay canım benim.
Çok güzel.
Çok mersi.
Ağzınıza, yüzünüze, yüreğinize sağlık.
Amin cemil cümlemiz.
Hepinize kurban olurum.
Sana da, sana da öyle.
Yıl Yıldız'cığım ne zaman geliyorsun?
Canım benim. Allah'a emanet olun.
Çok öpüyoruz seni.
Siz de, ben de öpüyorum canım benim.
İyi. Yıldız'cığım ne zaman geliyorsun?
Ee, en yakın zamanda geleceğim aşkım, tamam?
Bekliyorum kokucu öpücükler, kokulu öpücükler. Ah.
Ben de sana gönderiyorum kokulu kokulu.
Ne ismi, ismi?
Öpüyorum hepinizi canım benim.
Niye hepsini öpüyorum, ben buradayım ya.
Vallahi ağlıyor. Bir dakika Yıldız'cığım, kapatma telefonu. Kapatma.
Kalbim dur artık ayrılıklarla.
Bak bak Allah.
Haykırışlarda ne yapsan ayrılamam
Ne yapsam ayrılamam
Ayrılamam senden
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 asla.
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 Hafife alma, aşk vurur insana.
Hafife alma, aşk vurur insana.
Bu kadar kolay sanma delikanlım.
Bu kadar kolay sanma delikanlım.
Çıldıracağım ya.
Yine. Çok öpüyoruz Yıldız'cığım.
Ben de çok öpüyorum.
Ağzına sağlık. Çok teşekkürler. Programımızı en kısa zamanda bekliyoruz.
Ey benim yürek adamdı.
İnşallah geleceğim.
Bak, bak bu.
Allah'a emanet olun.
Ya dolmuş atla gel, parası neyse veririz.
Atilla'cığım Allah ne terbiyesiz adamsın ya. Parası neyse veririz diyor ya kadına ya. Allah'tan Yıldız Tilbe değil. Hatta ki. Ya.
Ya.
Sen herkesi işlet iyi değil mi? Biz de seni işlettik Atilla. Ah. Fehmi'ciğim bir dakika bir dakika. İnanılmaz başarılı. İş, hakikaten Fehmi Dal Saldı'ya şuradan bir alkış alalım. Ama
Çok teşekkür ederim.
ben ben YouTube'dan izleyebildim. Çok başarılı, gerçekten programımıza e, neşe verirsin, renk verirsin katılırsan. Buradan sana sevgilerimizi iletiyoruz. En kısa zamanda görüşmek üzere diyoruz Fehmi.
İnşallah.
Bence görüşmeyelim.
İnşallah çok isterim gelmek, görüşmek. Hepinizi çok öpüyorum.
Osurucu gibi.
Ya Atilla'cığım.
Vallahi alacağınız olsun. Ben de.
<laughs>